Herkese merhaba.
Selam.
Bugün Tekirdağ'a kısa bir tur atacağız. Bunu da sizinle paylaşmak istiyoruz.
Evet. Tekirdağ'da nereye gidilir gibi ufak çaplı günübirlik bir gezi olsun istedik. İstanbul'dan kaçmak isteyenler için de iyi bir fikir olabilir.
Evet, hadi gidelim o zaman. Şu an Tekirdağ sahildeyiz.
Mavi gözlü şehire hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, sahilde birçok aktivite yapabileceğiniz yer var. Yemek yiyebileceğiniz e, kafeler, lokantalar, restoranlar, balıkçılar var. E, sahilin karşı caddesinde de e, köfte, Tekirdağ köftesi yiyebileceğiniz yerler var. E, ayrıca Luna Park'a gelip de eğlenebilirsiniz.
Şu an Dilek Küpü'nün önündeyiz. Buradan dileklerinizi dileyebilirsiniz geldiğinizde.
Nerede olduğumuzu da söyle.
Tekirdağ sahilde Rumeli İskelesi'ndeyiz.
Rumeli İskelesi. Burası yeni yapıldı. Ve şöyle bir hikayesi var.
Sence nasıl bir yer?
Bence çok güzel bir yer. Ve sesim duyuluyor mu acaba?
Şu an bir yoğunluk da yok burada.
Evet, sabah erken saatler olduğu için herhalde.
Rüzgar var. Üfür üfür serin. Oldukça keyifli vakit geçiriyoruz burada.
Ee, İskelenin sonunda çay bahçesi var. Orada çay içebilirsiniz. Ee, ve şey, balık tutma yerleri var.
Şu an bir camın üzerinde.
Yürüyoruz.
Evet.
Cam iskele. Çok güzel değil mi?
Biz seninle buraya gelmiş miydik?
Gelmiştik galiba daha önce. Bir kere gelip beş dakika durup geri dönmüştük. Hemen bir yürüyüş yapmıştık.
Evet, görmek için.
Rüzgardan sesimiz
Hı?
Önemli değil diyorlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız? Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
İyiyiz, iyiyiz.
Sizin de iyi bayramlar.
Sizin de mübarek olsun. Öyle gezmeye geldik, bakıyoruz.
Tamam. Tabii buyurun, bakabilirsiniz.
Bakabilir miyiz abi?
Sıkıntı yok, buyurun. Sıkıntı yok.
İlgilenme. Yapmaz mı?
Alabilirsiniz, sıkıntı yok.
Tamam, bir tane aldık.
Olur.
İki tane alın, sıkıntı yok.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Kolay
Rica ederim, ne demek.
İyi çalışmalar.
gelsin. İyi günler.
Teşekkürler, sağ olun.
Tekirdağ spor formalarının satıldığı mağazaya girdik. Gerçekten güzel şeyler vardı. Şimdi de balık tutabilecek yerleri göstereyim size.
Buradan tutulabiliyor. Normal şartlarda buraya girip tutabiliyor insanlar. Şu an mesela gördüğünüz gibi burada tutanlar var. İskele yürüyüşümüzü de yaptık.
Evet.
Şimdi çarşı turuna çıkacağız. Bakalım çarşıda bizi neler bekliyor.
Tek
Yiyebileceğimiz neler var. Karnımız acıktı.
Evet. Tekirdağ.
Kararsızız. Ne yesek diye düşünüyoruz hala.
Evet. Tekirdağ'ın eski binalarına da bir göz atacağız birlikte.
Evet.
Öyle, hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Ne olsun acaba?
Sade olsun.
Sade helva, peynir helvası mı?
Hayır, sade.
Evet tamam, doğru.
Ben diğer türlü sevmiyorum.
Doğru doğru, karıştırmayalım.
Nasıl olacak gene böyle saçma birden ayarlıyorlar. Bak Orhan abine söyle. Sade mi yapalım?
Sade olsun.
Evet, sade.
Evet, şöyle. Diğerini de sade mi yapalım?
Evet. Kolonya ile köfteyi karıştırdım.
Aynen öyle.
Köfte ekmek almaya geldiğimiz yarım mı olsun? Kalabalık olduğu için içeride oturmamaya karar verdik ve ekmek arası söyledik.
Evet.
Olmalarını bekliyoruz.
Ş- Şardan da peynir helvası ve dondurmalarımızı aldık. Şurada gösteremiyorum.
Sonra tekrar sahile geri döneceğiz.
Sahilde yiyeceğiz.
Bizim için en güzel yerlerden birisi orası.
Pandemi var.
Banklar var. Banklarda oturup yiyebileceğiz.
Pandemi varken açık havada yemek en iyisi.
Evet. Evet, beş köfte sekiz köfte geldi. iki dakikada oldu, anlamadık nasıl olduğunu biz de.
Evet, hadi gidelim.
Haydi şimdi yolculuğa devam ediyoruz.
Gazla.
beş köfte, sekiz köfte. İçecek olarak
Kola diyeceğim.
ne olsun?
Ben nereye attım maskemi?
Kolumu da taktım. Karışmış maskelerimiz birbirine.
Ne istiyorsun canım? Ben ayran.
Tatlı var. Şimdi yemek yiyeceğiz, üstüne tatlı yiyeceğiz. Ayran olmaz. Daha böyle soğuk bir şeyler içecek olarak.
Nasıl bir şeyler?
Ya da iki tane kahve de alabilirsin. Soğuk kahve de.
Ayrıyet.
Evet.
Sen ne? Söyle. Karar verelim.
Yedi gün.
Kola almayayım mı hiç?
Kola alma ya.
Meyveli soğuk şeyler.
Kutu kola. Ya kutuda bir şey al. Kutu olarak.
Tamam.
Diloş gitti. Market alışverişi yapmaya. İçecek alacak bize. Ben de motorun başında onu bekliyorum. Meydandayız şu an.
Hiçbir şey kalmamış bunda.
Kahve yok mu?
Yok.
Olsun. Sen varsın. Ay.
Yorulduk. Bugünkü turumuzun.
Bugünkü turumuzun yüzde seksenini gerçekleştirdik. Şimdi yemeklerimizi yiyelim. Ondan sonra evimize dönebiliriz. Yemeğimizi yiyelim.
Tat bakalım.
Hmm. Çok lezzetli.
Ben de yiyeceğim artık, dayanamıyorum.
Evet bakalım.
Tekirdağ'a gelirseniz Tekirdağ köftesi yemeden dönmeyin. Çok pişman olursunuz. Yiyorum. Ama köftem aşağı kaçmış. <laughs> Ne yapacağım?
Yapacak bir şey yok, yiyeceksin.
Kuru ekmek. Dur biraz fırlattırayım. Of ya. Karnımızı doyurduk. Cidden köfteler çok güzeldi. Ben çok beğendim ve iki ekmek arasına otuz lira verdik.
Evet. Oldukça lezzetli ve başarılı bir köfte. Şimdi gelelim
Abdi Özcan.
tatlılarımızı yemeye. Onu da Şar Pastanesi'nden aldık.
Böyle göstereyim.
Dondurma yerimiş.
Evet, biraz zaman kaybettik buraya gelene kadar. O yüzden eridi. Hangisini istiyorsun?
Fark etmez.
Bunu sen. Tatlılar da oldukça lezzetli. Çok güzel.
Hmm.
Bayıldık.
Tatlı bu hayatta en sevdiğim şey.
Vallahi ya. Ne yapsak? Öyle. Öyle.
Güzel. Evet, bir videonun da sonuna geldik.
Buna geldik.
Tekirdağlı olarak e, Tekirdağ'ın bilinen e, yerlerini size tanıtmaya çalıştık. Umarız keyifle izlemişsinizdir.
En lezzetli yemeklerini de yedik.
Evet.
Tekirdağ köftesi ve peynir helvası.
Peynir helvası çok güzeldi.
Evet, dondurmayla, sade dondurmayla gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka siz de yemelisiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.